Gizli tehlike, sessiz kalp krizini önlemede check-up en önemli silahımızdır. Kalbi besleyen koroner damarlardaki kan akışının azalması sonucunda kalp krizi gelişmektedir. Hastamızda herhangi bir bulgu olmadan bu kalp krizinin olmasına sessiz kalp krizi demekteyiz. Peki hastalara niye bulgu olmuyor? Bu damarların kan akımının azalması sonucunda bir takım sinirsel uyarılar oluşmakta ve ağrıyı beyne doğru taşımaktadır. Sinir uçlarında oluşan hasarlar sonucunda da sessiz kalp krizi oluşabilmektedir. Sinir ucu hasarları özellikle şeker hastalarında görülmekte. Bunun dışında yaş ilerlemesine bağlı yine bu sinir uçlarında hasar olması sonucunda bu sinir hasarına bağlı olarak göğüsteki ağrı beyne iletilemiyor ve böylelikle sessiz kalp krizi ortaya çıkabilmektedir. Hastalarımızda herhangi bir göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı veya kola vuran veya omza vuran ağrı olmaksızın kalp krizi geçirebilmektedirler. Tanı amacıyla ne yapabiliriz? Tanı konması da doktorunuza gittiğiniz zaman yapılan E K G, ekokardiyografi, sintigrafi gibi bir takım laboratuvar tahlilleri sonucunda sessiz kalp krizi tanısı konabilmektedir. Neden önemli? Çünkü geçirdiğiniz kalp krizi sonucunda herhangi bir bulgunuz olmasa bile kalp yetmezliği gelişebilmektedir. Bunu önlemek için eğer risk altındaysanız, şeker hastanız varsa, yüksek tansiyon varsa veya ailesel olarak buna yatkınsanız check-up yaptırarak bunu önlemek mümkün. Sessiz kalp krizi çok önemli bir rahatsızlıktır. Lütfen check-up yaptırmayı unutmayın.